Selam arkadaşlar. Uzun zamandır size video atmıyorum. Şu an atmayı düşünüyorum. Heyecanlı gibi duruyorum ama sizle ders işleyeceğiz. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Size ödül. Komiklik yapabilirim ayasıya. Neyse. Dur, nereye koyacağım ya kamerayı? Şu gibi yere tutayım ben, sıkıntı yok. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Sabredin be kuş beyinleri. Şimdi buraya koyuyorum. Bu yaşı uyumlu oldu. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte ders çalışacağız. Şimdi sizinle İngilizce çalışacağız ama herkesin kitabı ders, herkes ders kitabı işlerken ben More More'den işliyorum ama 5'ten beri işliyorum bu konuları. Bu sefer sizinle çeviri yapacağız arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. Tabletim var bir tane. Tabletten işleyeceğiz arkadaşlar. Tabletimizi açalım. Açtık. Hoca tam tamına çeviri ödevi verdi. Şu an onu ne yapacağım siz çok iyi biliyorsunuz. Yazı yazacağız. Neyse arkadaşlar, bunun part 2'sini atabilirim. Ya atarım ya da atmam, bilmiyorum. Şimdi birer, yani her seferinde birer cümle söyleyeceğim size. Birer cümle kurarak, yani ne kurması be, bir cümle söyleyerek yazacak. Şey neydi lan ismi? <laughs> Deftere yazacağız. Aile genellikle hafta sonları ev işi yapar. Şimdi bunu defterimize geçiriyoruz. Hafta sonları ev işi yapar. Cümlemizi kurduk ve 3 dakika, yani birkaç dakika sonra kapatabilirim arkadaşlar. Bunun part 2'sini atacağım. Herkes evdeki işlerden sorumludur. Herkes evdeki işlerden sorumludur.
Arkadaşlar, şimdi videoyu kapatıyoruz ama part 2'si getirmeye çalışacağım. Ya getireceğim ama hafta sonu atabilirim. Bunun için birkaç gün beklemeniz.